Arkadaşlar Ender Pearl atılmadı. Şimdi ikinci parttayız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar hemen ortaya da gidelim. Böyle bayağı bir her şeyimizi alalım arkadaşlar. Arkadan adam mı geliyor, yiyor. Hemen şöyle gidelim. Buraya arkadaşlar bayağı bir farklı hesapla oynuyor. Aa. Adam bana, adam yere düşmüyor. Anana. Bir dakika dur. Dur dur dur. Böyle alalım. Mesela clean up, clean up arkadaşlar. Kusura bakma. Kusura bakma kanka. Yani ben bugün bu videoyu atacağım aga. Şimdiden söyledim. Hemen şu kaskı da alalım. Hop. Gel lan buraya da. Şimdi adama bir Yok, adam ne oldu? Ya adam ne inatçı ya. Düştü mü? Evet düştü. Evet. Hemen şöyle bir adam alalım arkadaşlar. Yani oradaki adama kusura bakmasın, kırına baktığıma göre. Aldı adam. Selam kanka. Bir dakika. Adam direkt kanserlemeye başladı. Niye o? Neden Adana gittin ya? Adama ses vereceğim. Ah, hadi bakayım. Bari bu adama iyilik yapalım. Hı. Neyse. Gel. Bak şimdi adamı koyacağım. Aa, vallahi sinir oldum ya. Şöyle yapayım. İnşallah bak. Ah! Ya abi bu adam vallahi beni çok kanserledi. Güle güle kanka. Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Yani I P'sini koyacağım. O zaman iyi oynarsınız bakalım. Hitte arkadaşlar aynı Hypixel'deki gibi. Şimdiden söyleyeyim.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Arkadaşlar üçüncü partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar şuradaki sandığı alacağım ve hemen şuradan kitimi seçeyim. Hı. Ya, buradaki adam bana manyak gibi bakıyor. Bakın ya diye kanserliyor. Ben seni seni kanserleyeceğim. Oha. Ne yapıyorsun? Oha, adam açık. What? Düşmedim. Bu adam açık. Hmm. Çok kanserli. Lady Naga. Hem böyle bakayım. Şöyle hop. Ortaya belki de gelirse haç var ya, gördünüz mü uçtu. Ya bu hileye niye açıyorsunuz acaba? Ay. Bakın bakın şunu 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 şunu. Kim öldürecek? Yazık. Ya adama şu an acıyorum. Yalnız şöyle bakalım. Öldürecek miyim? Adam beni gördü artık. Ya vallahi şu güçlü har. Abi adam hak geliyor. Geliyor. Anne. Ya adam aç. Evet. Bunda çok büyük montaj olacak arkadaşlar. Şöyle. Hemen yukarı çıkalım. Bayağı hypixel gittiğine uğraşamadım. Ya bak. Düştüm. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki setlerimizi alalım. Hemen maaşlarına. Bir de olta çalışmıyor arkadaşlar ya. Bozuldu mu? Şurada falan da. Dik onu kafasına. Ha hadi bakalım. Adam direkt paltonu attı. Beni tanıyor muydu? Hop, yukarıda adam yok. Şunu şöyle alayım. Adam yok, orada adam yok. Bu adam yok.
Aşağı. Adam, adam aşağı. Karşıda. Ne arkadaşlar, bu adam gitti. Banlandı galiba. Selamun aleyküm. Adam yok. Hemen şurada bir al şunu alayım. Oltayı kullanmayacağım. Hatta ben bu hatta ben bu oltayı atacağım. Evet. Gelmiş şunu şurada atayım. Direkt ben adama koyacağım. Şunu da şöyle şöyle koyacağım. Gideni yanmıyor. Altın. Lan lavı koymuş. Kaç bir kaç. Kaç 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 kaç. Öldü mü? Ölmedi. Hemen yeni gideceğim adamın yanına. Okumuyor. Hı, öldürdüm. Bu kadar. Ah, hız var. O. Şunu giyeceğim. Şunu da giyeceğim. Şurada ben biraz şüphelendim. Burada bir şunu atayım. Aa gördüm vallahi gördüm onu. Benim oğlum orada adam benim kafamı lava attım kim? Aha. Nereye attın lan? Adam yok oldu. Çaka. Hı? Ya tutamıyorum. Evet diye katlayacağım oraya.
Hadi bakalım, hadi geçmişler olsun. Ama bir adam daha var. dört kilo aldım abi. Bunu da yaptım, beş oldu. Şok abi. Ya bu da pusula yok ya. Tek pusulası da adam yok. Lan işte ne olmadı? Bu böyle ana sandıkta gel. Adam yok ha. Orada bir şey yok. Yok. Yok abi. Aga bulamadım. Aa, gördüm adamı. Arkadaşlar gördüm. Şimdi yine Allah. Oh arkadaşlar. Adam iki saat beni yordu lan, en tez dakikalarda geldi ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha da böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize bakın ve görüşmek üzere.